Herkese merhabalar, hoş geldiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu altı on iki Kasım haftasının siz Başak Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerle geleceğini kartlarım aracılığıyla anlayacağımız bir video olacak. Ee, bu, bu ilk defa şimdi artık bugün itibariyle haftalık burç yorumlarınıza başlıyorum Başak Burcu arkadaşlarım. Umarım istediğimiz ve arzu ettiğimiz yönde ilerler. Haftalık burç yorumlarınızsa eğer devam etmemi istiyorsanız Başak Burcu arkadaşlarım destek olmanız gerekiyor, beğeni yapmanız gerekiyor, yorum bırakmanız gerekiyor. Zira eğer e, bu ilk denememiz olacak. Eğer böyle haftalık burç yorumları yeteri kadar e, beğeni almaz, yeteri kadar görüntüleme almaz, yeteri kadar yorum almazsa e, bundan sonra haftalık burç yorumu da yapmayı elbette ki düşünmeyeceğim. Çünkü benim de zamanım değerli. Uzun uzun burada videolar yapıyorum, anlatıyorum ama hiçbir şekilde karşılık olmayınca sanki boşa konuşuyormuşum gibi, kendi başıma konuşuyormuşum gibi oluyor. Bu da hoş olmuyor. Başak Burcu arkadaşlarım, e, emeğin kıymetini bilen insanlar olarak siz bunun ne demek olduğunu çok iyi bilirsiniz. Şimdi e, biliyorsunuz bir önceki burç yorumlarımda ilişkilerle ilgili zamansız bir açılım yapmıştım. E, tüm burç arkadaşlarıma neredeyse bir saate yakın konuşmuştum. Fakat benim için sükutu hayal oldu o, o burç yorumları. E, hiçbir şekilde görüntüleme almadı, yeteri kadar beğeni almadı. E, boşa konuştuğum bir videolar oldu gibi benim için. E, açıkçası bundan sonra ilişkilerle ilgili açılım yapmayı düşünmüyorum. Çok büyük bir e, talep olmazsa. Çünkü bu şekilde ilerlerse e, zaman israfı diyebilirim ben. Evet, şimdi e, Kasım aylık burç yorumunuzu yapmıştık. E, Başak Burcu arkadaşlarım, dilerseniz yine Kasım aylık burç yorumlarınızı da dinleyerekten bu haftadaki anlatacağım şeyleri çok daha iyi anlayabilirsiniz. Bu haftada şimdi artık hafta hafta e, bu haftanın size neler getireceğini anlamaya çalışacağız. Kasım ayını bir nevi dörde böleceğiz ve bu hafta altı on iki Kasım haftası size hangi etkilerle gelecek, bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım. altı on iki Kasım haftası, bu hafta Başak Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerde geliyor olabilir? Başak Burcu arkadaşlarım için bu hafta nasıl tavsiyeler verebiliriz? Neler yapabilir? Durumlara ve olaylara karşı. Ay çok karıştı Başak Burcu arkadaşlarım. Dağıldınız mı? Ne yaptınız bu hafta? Evet, Başak Burcu arkadaşlarıma bu hafta neler olabilir? Hangi gündemler önüne düşebilir? Bu hafta neyin farkında olması gerekiyor Başak Burcu arkadaşlarıma? Evet, Başak Burcu arkadaşlarım altı on iki Kasım haftası size hangi etkilerle geliyor olabilir? Evet, ilişkilerle ilgili bir gündeminiz var Başak Burcu arkadaşlarım.
E, ilişkilerde sanki böyle ikili bir durum içinde kalmış, kararsız kalmış, ne yapacağınızı, ne edeceğinizi bilemiyormuş gibi bir durumda olabilirsiniz. E, bu özellikle yirmi altı rakamıyla bu konu sizin için zor bir mesele olabilir. Hani krizli bir meseleyi çözmekle ilgili bir durum. Ama bu durum şöyle bir mesele gibi. Sanki bu kart, hani ben şöyle derim bu kart için, bu kart ne kızı verir ne dünürü küstürür kartıdır. Yani e, dışarıda çok daha farklı bir imaj çiziyor olabilirsiniz, çizmek zorunda olabilirsiniz ama kendi içinizde, kendi özelinizde çok farklı tutumlar sergileyeceğiniz bir hafta diyebilirim. İkili bir durumun içinde sıkışıp kalacağınız bir hafta olabilir. Yani kararsız bir hafta diyebilirim. Yani hani aklınızda bir kişi olabilir, kalbinizde bir kişi olabilir. İki kişi arasında git gel yaptığınız, e, ne yöne gideceğinizi bilemediğiniz, bu iki kişiyle ilgili nasıl bir e, vaziyet alacağınızı bilemediğiniz bir mevzuda olabilir. E, bazılarınızın hani bu şey gibidir. İşte bir toplum vardır. Hani illa bu ilişki olması gerekmiyor. Hani bir e, belki üçlü ilişki biçimi, yasak aşk gibi bir şey olması gerekmiyor. Şöyle bir durum da olabilir. Yani içinde bulunduğunuz toplum uyum göstermek zorunda, zorunda olduğunuz, diplomatik davranmak zorunda olduğunuz bir toplum olabilir. Ama kendi içinizde çok da öyle bir kişilik olmayabilirsiniz. Belki arkadaşlarınızın yanında, belki dostlarınızın yanında çok daha rahat, çok daha kendini özgürce ifade eden bir halde olabilirsiniz. Ama içinde bulunduğunuz toplum böyle olduğu için böyle iki kişilik gibi, ikili bir kimlik sergileyecek bir tutumda olabilirsiniz. Buna bu hafta biraz mecbur kalabilirsiniz diyebilirim ben. Ee, Başak Burcu arkadaşlarım. Ee, sanki böyle e, belki de e, hani diyelim ki sosyal medya ya da herhangi bir şey kullanıyorsanız oralarda e, ya da şöyle diyelim, işte içinde bulunduğunuz toplumlarda uyumlu davranacaksınız bu hafta ama böyle arka planda, işte dijital ortamlarda, sosyal medya alanlarında e, kendi özelinizle ilgili farklı tutumlarınız olabilir. Birazcık daha e, kendi arzu, istek ve talepleriniz yönünde davranabilirsiniz ama dışarıdan böyle göstermeyebilirsiniz. E, biraz ikili e, durumları ortaya koymakla ilgili bir e, gündem var diyebilirim. Ha bu illa bir ilişki meselesi olmak zorunda değil. Bazılarınızın bir iş meselesidir. Yani önünüzde bir iki iş e, gündeminize gelmiştir. Bu işlerden biri sanatsal bir iştir belki. Hani estetik e, konuları içeren, işte kadınlarla ilgili işler olabilir, kozmetik e, ile ilgili işler olabilir. Venüsyen işler diyelim. Ama bir yandan da arka planda da belki bir eğitim alıyorsunuzdur, yazıyorsunuzdur, çiziyorsunuzdur, edebi konularla ilgileniyorsunuzdur. Ee, belki pratik kurslarınız vardır. Bu hafta böyle iki durumu idare etmek ve iki durumu kotarmakla ilgili bir pozisyonunuz var diyebilirim ben Başak Burcu arkadaşlarım. Bazılarınız için bu iş meselesi, iki, bir, iki iş arasında zikzak yapmak. Bazılarınız için ise evet ikili bir ilişki meselesi ya da iki toplum arasında nasıl bir yön çizmek ve bu iki toplumu e, doğru bir şekilde idare etmekle ilgili bir tutumdasınız. Böyle olacaksınız, böyle olmak zorunda olabileceğiniz bir hafta olabilir sizin için.
Hani bazen böyle çok toplumsal normları, ahlaki kuralları ayak altı yapacak pozisyonda olabilirsiniz ama bunu arka plandan yapabilirsiniz. Dışarıdaki insanlar sizin çok bu yönünüzü görmeyecek, bunu göstermeyecek olabilirsiniz. Buna belki mecbur hissedeceksiniz bu hafta diyebilirim ben. Evet, böyle durumlarınız var gibi genel itibariyle. Peki bu konu tam olarak neyle ilgili olabilir? Ama bu konu sizin zorlandığınız bir mesele. Başak Burcu arkadaşlarım, sanki böyle davranmaya biraz mecbur kalacaksınız ya da kalıyorsunuz gibi. Peki bu konu tam olarak neyle ilgili olabilir bu hafta Başak Burcu arkadaşlarım için? Hatta şöyle bir şey bile olabilir. Hani bir konu, bir, bir iletişim, ilişki içinde olduğunuz bir kişi olabilir ama diğer yandan yakın çevre, kardeş, kuzenler ya da çocuklarla ilgili bir konuda arada kaldığınız bir durum olabilir. Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, bakın zafer dedi. İlişkilerle ilgili bir konuda sanki böyle e, birçok uğraşmadan sonra maksada ermek, düşmanı yenme, üstün gelme, başarma, zafere erişen. İlişkilerle ilgili yaşadığınız zorlu bir durum varsa Başak Burcu arkadaşlarım, bu zorlu durumun e, altında e, yine birebir iletişimde olduğunuz bir kişi var ama yine de bir yandan da uğraşmak zorunda olduğunuz bir yakın çevre, kardeş, kuzen ya da bir çocuk meselesi olabilir. Bu iki durumu doğru bir şekilde kotarmakla ilgili bir mücadeleniz olabilir. Belki bu mücadeleyle ilgili evet bir zafer kazanabilirsiniz bu hafta diyebilirim ben. Ya da karşınızdaki kişi e, bu hafta böyle bir e, uğraşı olabilir sizinle ilgili. E, hatta şöyle diyeyim e, Başak Burcu arkadaşlarım, bu hafta gündeminize gelen kişilerin burcu ikizler olabilir, terazi olabilir. Ayında, güneşinde, yükseleninde ikizler olan ya da terazi burcu olan kişilerle ilgili bir gündeminiz olabilir. Onlar size karşı böyle bir tutumda olabilir ya da siz onlara karşı e, evet çok uğraştığınız, mücadele verdiğiniz bir mevzu varsa bu konuda da bir şekilde üstün gelme, başarma gibi bir durum olabilir Başak Burcu arkadaşlarım. Evet. Peki şunu da açalım. İkili bir ilişki meselesiyle ilgili ya da bir şeyleri ikili yürütmek. Yani dedik ya, bir toplumda uyumlu olmak e, zorunluluğu, bir de arka planda kendi kişiliğinize davranmak zorunluluğu. Böyle mecbur kaldığınız bir meseleniz varsa, bunu zoraki yapıyorsanız, bu konuyla ilgili uzunca zamandır bir mücadele içindeyseniz, evet bu hafta bu konuyla ilgili bir başarı elde edebilirsiniz. Artık belki bu ikili durumdan kurtulmak gibi, ikili e, davranış kalıbından kurtulmak, e, istediğiniz gibi olmak gibi, hani tek bir algıda kalabilmek gibi bir başarı da olabilir Başak Burcu arkadaşlarım.
Ha, haritanızda terazi ya da e, İkizler Burcu enerjisi varsa evet bu kişi tamamıyla sizi temsil ediyor. Böyle sürekli ikili bir durumun içinde kaldıysanız, git gel yaptıysanız bu konuyla ilgili artık karşınızdaki kişilere karşı böyle olmak zorunda olduğunuz bir durumunuz varsa bu konuyla ilgili artık bir başarı da elde edebilirsiniz. Peki İkizler Başak Burcu arkadaşlarıma nasıl bir tavsiye verebiliriz ki bu hafta bu durumla ilgili bir şeyi en doğru şekilde kotarabilsin? Bu hafta nasıl bir tutum sergilemeli Başak Burcu arkadaşlarım? Evet, adalet dedi. Keser döner, sap döner, gün döner, hesap döner. Evet, bir adalet mevzusu, bir zafer var. Yani Başak Burcu arkadaşlarım, ben bu sizin e, yönünüzde olabileceğini düşünüyorum. Ha, eğer karşınızdaki kişi, yani siz böyle ikili bir şekilde davrandıysanız bir mevzuda, hani ne kızı veririm ne de dünürü küstürürüm kafasıyla böyle tam tutarlı bir şekilde değil de tutarsız davranışlara girdiyseniz karşınızdaki kişi size karşı bir zafer elde edebilir. Bu size bir adalet gibi gelebilir. Ama hayır, benim böyle bir durumum yok. Daha doğrusu bir şeyler beni buna mecbur etti ve ben artık bu konuyla mücadele etmek zorunda kaldım diyorsanız da evet bu e, hafta bir adalet mevzusu sizin için çalışabilir. Evet, belki de bir zafer de elde edebilirsiniz diyebilirim ben. Ee, Başak Burcu arkadaşlarım. Eğer bir hukuki konunuz varsa Başak Burcu arkadaşlarım, hani bir evlilikle ilgili ya da boşanmayla ilgili bir durumunuz varsa bu konuyla ilgili bir adalet mekanizmasını aktif edebilirsiniz. Belki bu hafta bu adaletle ilgili bir bilgi konu gündeme gelebilir. Ha, sizin evlilik boşanma değil, gerçekten hukuki bir sorununuz varsa, bir mahkemeniz varsa ve bu mahkemeden dolayı e, çok da böyle kendiniz gibi davranamıyorsanız, hani dışarıda farklı bir şekilde ama kendi içiniz, özelinizde kendiniz gibi olduğunuz zorlu bir mücadelenin içindeyseniz bu konuyla ilgili bir şey sizin lehinize de dönebilir. Bir hukuk mücadelesi, bir mahkeme sizin lehinize de dönebilir diyebilirim ben. Evet. Peki bu hafta Başak Burcu arkadaşlarımın, ha yine söylüyorum tabii ki senaryoları genişletiyorum kafamda. Ee, çocuklarınız varsa Başak Burcu arkadaşlarım, yetişkin çocuklarınız varsa, yetişkin çocuklarınızın böyle bir ikili durum içerisinde kaldıysa, bu konuyla ilgili onların verdiği bir uzunca zamandır verdiği bir mücadele varsa bu konu onların lehine de sonuçlanabilir diyebilirim ben. Peki bu hafta Başak Burcu arkadaşlarımın farkında olması gereken konu nedir? Başak Burcu arkadaşlarım için bu hafta sanki önemli bir hafta. Evet. Başak Burcu arkadaşlarım için bu hafta nasıl bir e, farkındalık verebiliriz? Neyin farkında olsun Başak Burcu arkadaşlarım ki bu haftanın enerjisini en doğru şekilde kotarabilsin?
Gözlem dedi. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin. Hmm, acaba bu siz değil misiniz Başak Burcu arkadaşlarım? Karşınızdaki kişi mi? Yani birileri size karşı böyle davranıyor olabilir. Yani böyle ikili oynayan bir kişi olabilir karşınızda Başak Burcu arkadaşlarım. Bunların burcu terazi olabilir. Bunların burcu ikizler olabilir. Ayında, yükseleninde, güneşinde. E, terazi burcu olabilir, ikizler burcu olabilir. Bu kişiler bir şekilde e, size çok net bir tutumla yaklaşmamış olabilir. Bunu da artık söylemem gerekiyor. Yani ikili oynamış olabilirler. Hani ne kızı veririm ne dünür küstürürüm kafasıyla yaklaşmış olabilirler. Sizden bir şeyleri gizlemiş olabilirler bu kişiler Başak Burcu arkadaşlarım. İşte bu kişilerle ilgili böyle gizlenen saklanan durumlar varsa ve birileri size karşı ikili oynuyorsa, hani sizin hayır benim böyle bir tutumum yok, ben net bir insanım kardeşim diyorsanız, birileri size karşı böyle bir tutumla yaklaşmış olabilir uzunca zamandır. İşte böyle bir tutumla yaklaşan kişilerle ilgili bir şey açığa çıkabilir ve bu sizin gözlemlemeniz gereken bir durum. Bu konunun farkında olmalısınız. Bence sizler bu kişileri iyice gözlemleyin. Ee, Başak Burcu arkadaşlarım. Çünkü onlarla ilgili bir şeyi gerçekten fark edebilirsiniz ve bu konu sizin zaferiniz olabilir diyebilirim. E, çünkü bir adalet çalıştıracak yani bu konu. Gerçekten ilişkilerle ilgili adaletli olmak, terazi burcu adaletle ilgilidir. Eşitlik ve dengeyle ilgilidir. Bir konu, bir adalet çalışacak bu hafta sizin için Başak Burcu arkadaşlarım. Birileri size karşı böyle davrandıysa, ikili oynadıysa, e, onların e, bir şeyine hani böyle çok gözlemde kalın diyor. Belki bir şey fark edebilirsiniz bu hafta. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat edin. Bakın çok önemli. O kadar tutarlı oldu ki e, o yüzden yorumu değiştirmek zorunda kaldım. Başak Burcu arkadaşlarım, bu hafta karşınızdaki kişilere lütfen dikkat edin. Bunların burcu terazi olabilir. Bunların burcu ikizler olabilir. Bunlar e, teraziyle birebir iletişimde olduğunuz eş, ortak, sevgili olabilir. İkizlerle bir şekilde e, yakın çevre, kardeş, kuzen, çocuklar meselesi olabilir. Belki de bunlar e, çocuklarınızdır. Belki de bunlar e, evet evli olduğunuz kişiler olabilir. Ya da flört ettiğiniz, aşk yaşadığınız kişiler olabilir. Ne olursa olsun Başak Burcu arkadaşlarım, bunlarla ilgili biraz gözlemde kalmanız gerekiyor. Bu hafta e, e, bu hafta bir şeyi fark edebilirsiniz. Ama bunun için birilerinin size söylediği, hitap ettiği, anlattığı, ifade ettiği şeylere çok bakmanız gerekmiyor. Bunlar çok önemsemeniz gerekmiyor. Asıl mesele bu kişilerin ne yaptığı, ne çevirdiği, ne konuştuğu diyebilirim ben Başak Burcu arkadaşlarım. Evet ve bu konuda evet bir şey belki de size zafer gibi gelecek. Belki uzunca zamandır şüphelendiğiniz bir şey. Ee, böyle bir durum olabilir.
Evet, bu böyle bir farkındalık çıktığı için bunu söylemek zorundayım. Ama bunun dışında evet gözlemde kalmanız, belki çok e, üstüne gitmemeniz de gerekiyor olabilir ama yine de bu hafta bir adalet çalışacak diyebilirim ben. Evet, böyleydi Başak Burcu arkadaşlarım. Umarım faydalı olmuştur. E, kısa özet bir açılım yapmak e, niyetinde oldum. E, lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hiçbir şey yapmıyorsanız bir kalp bırakın Başak Burcu arkadaşlarım. E, haftalık burç yorumlarına devam etmemi istiyorsanız şayet.